Sevgili dostlar, herkese selam. Bugün Google'da botoksla ilgili en çok yapılan aramalara tek tek cevap vereceğim. İlk soruyla başlıyorum. Listemi hazırladım. Botoks yazdığımız zaman Google Search'e ilk sorulan soru botoks fiyat. Botoksun fiyatı uygulayıcıya, uygulanan kliniğe, hastaneye ya da muayenehaneye, kullanılan ürüne yani botoks markasına, bu botoks markasının Sağlık Bakanlığı onaylı mı yoksa kaçak botoks mu olduğuna bağlı olarak fiyat değişiyor. Mesela üç ila beş lira arasında bir fiyat marjı oluyor. Fakat eğer bu üç liranın altındaysa emin olun kaçak botoks kullanılmış olabilir. Sağlığınızı tehdit, tehdit edebilir. Dikkatli olun derim. İkinci en sık aranılan botoksla ilgili botoks markaları. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı onaylı kullanılan üç marka var. Birincisi Allergan Botoks, iki Dysport, üçüncüsü de Nabota. Eczane depolarından hekimler, sadece hekimler tarafından temin edilebilen üç tane botoks markası mevcut. Dünyada buna ek olarak Xeomin ve Daxxify isimli botoks markaları da bulunmakta. Bunların hepsi F D A onaylı markalar. Üçüncü sırada en çok aranan botoksnedir? Clostridium botulinum isminde bir bakteri var. Bunun toksininin saflaştırılmış ve ilaç haline getirilmiş şeklidir. Yaptığı etkine uyguladığımız kasta geçici ve kimyasal bir fonksiyon azalmasına yol açıyor. Botoks budur. Diğer bir soru botoks sonrası diye bir şey aratılmış. Botoks sonrası nelere dikkat edilmesi gerekiyor tarzında değerlendirerek hemen cevap veriyorum. Botoks sonrası ilk dört altı saat yüzümüze herhangi bir krem, makyaj ürünü ya da su değdirmiyoruz. altı saat sonra yüzümüzü yıkayabiliriz. Buz uygulamıyoruz. Yüzümüzü yine altı saat kadar aşağı tutacak, uzun süreli aşağı tutacak pozisyonlarda durmuyoruz. Mesela yüzüstü uyumak gibi. Ama anlık böyle bir şey alıp kaldırabilirsiniz. Özellikle o gün botoks diyelim üst yüzüne mi yapıldı? Kesinlikle orayı ovmuyorsunuz. Cilt bakımı yapılmıyor yine aynı gün. Aynı gün yine yirmi dört saat kan akımını arttıracak kardiyo egzersizleri, mesela yoğun sıcağa maruz kalmak, sauna, hamam gibi aktiviteler ya da yatıp güneşin altında, öğle güneşin altında güneşlenmek gibi aktivitelerden kaçınıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar. Botoksun yan etkileri diye bir arama olmuş. Botoksun yan etkileri tabii ki de var. Mesela alerji çok çok nadir görülse de botoksun içinde bulunan yan ürünlere bağlı olarak alerji gelişebilir. Daha önceden bilinen botoks, herhangi bir botoks alerji gelişmiş olan kimselerde botoks uygulamıyoruz zaten. Onun dışında istenmeyen etkiler görülebilir ya da komplikasyon dediğimiz şeyler. İstenmeyen etkilerin ve komplikasyonların hepsi geçici ve lokalizedir. Bu çok önemli. Tamamıyla tam kür şeklinde iyileşir. Sadece bizi alert edebilecek, çok dikkat etmemiz gereken komplikasyonlar ya da istenmeyen etkiler özellikle boyun bölgesi çizgilenmelerinde uygulanan botokslarda e, yoğun eğer doz uygulanırsa yutma disfonksiyonu, yutmada güçlük gibi şeyler görülebilir. Bunların da yaklaşık iki üç haftada bu yan etkiler gerilemekte. Üst yüz botoksunda en hoşa gitmeyen, kozmetik açıdan kötü bir görüntü oluşturan ve bu da tam olarak iyileşen yan etki Yan etki demek doğru değil de e, uygulayıcıya ve botoksun sulandırma şekline bağlı olarak aslında gördüğümüz bir e, istenmeyen etki. Kaş düşmesi ve göz kapağı düşüklüğü. Genelde her zaman tek taraflı bir şekilde gözükür. Bunun da çözümü var. Tabii ki de botoksun etkisi geçmeye başladığında geçecek ama başka ilaçlar kullanarak da botoksun etkisinin daha hızlı çözülmesini sağlayabiliyoruz. Botoks neden tutmaz diye çok aratılmış Google'da. Botoksun e, tutmaması ile ilgili üç koldan cevap vereceğim. bir. İlaç kaynaklı, iki. Uygulayıcı kaynaklı, üç. Uygulanan kişi kaynaklı nedenlerden dolayı tutmayabilir. İlaç kaynaklı tutmaması botoksun soğuk zincirinin bozulması nedeniyle ilacın etkisi azalmıştır ya da yok olmuştur. Bu yüzden tutmayabilir. Ya da çok fazla sulandırılmıştır ya da çok düşük doz uygulanmıştır uygulanması gereken her bir alana. Mesela dört ünite değil de bir ünite ya da iki ünite uygulanmıştır. O zaman tutar ama çok kısa sürede açılır. İlaç kaynaklı dedim. Uygulayıcı kaynaklı olanın etkisi de genelde sulandırmayla alakalı zaten. Kişi kaynaklı da kişide antikor gelişmiş olabilir botoksa. Bu da botoks yapılan botoksun etkisini tutmamasına ya da çok hızlı açılmasına neden olur. Botoks antikor vücudumuzda nasıl gelişir? Antikor gelişmesi için mutlaka daha önce botoks uygulanmış olması lazım. Yani ikinci uygulamadan itibaren botoksa antikor geliştirebiliyoruz. Eğer on iki haftadan önce botoks tedavi dozunda tekrar yapılırsa, mesela botoks üst yüze yaptırdınız. sekiz hafta geçti. Biraz daha istiyorum dediniz. Gittiniz yaptınız. Tabii hiçbir doktor bunu yapmaz ama eğer böyle bir durum gerçekleşirse botoksla vücudunuzda antikor geliştirme ihtimaliniz artıyor ve bir sonraki botokslarınızın tutmama ihtimali artıyor. Botoks neden tutmaz sorumuzun cevabı bu. Botoks etkili krem diye çok aratılmış. Keşke olsa. Herhalde botoks etkili krem bulan bayağı bir köşeyi dönecek diyebiliriz. Botoks sonrası duş. Botoks sonrası altı saat sonra o yine girişleri kapanacağı için altı ila sekiz saat içerisinde yüzünüze su değdirebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Botoks zararları demiş. Botoksun zararları pek bir zararı olduğu söylemez. Dediğim gibi yan etkileri ya da gelişen istenmeyen etkilerin hepsi geçici ve tedavisi olan şeyler. Görüşmek üzere. Teşekkürler.